İyi akşamlar sevgili izleyiciler. Kanal yirmi üç ekranlarından Bir Bunu Konuşalım programında daha sizlerle birlikteyiz. Bu hafta konuğumuz tarihçi, bin dokuz yüz altmış yedi Elazığ doğumlu. Kendisi Çekül Vakfı'nın Elazığ il temsilcisi ayrıca Mustafa Balaban. Yapmış olduğu tarihi çalışmaların yanında Elazığ'ın kültürüyle daha çok, kültürel dokusu nasıl korunur ve biraz daha elinden geldiği kadar da yayın öncesi anlattığını sizlere aktarmak istiyorum. Toplamış olduğu minik minik arşivleri var. Bunları da sizinle paylaşacağız ve bu e, minik dediğimiz arşivlerle aslında çok eski ve derin, hatta bilinmeyen birçok kaynağı da kendisi gün ışığına çıkarmış durumda. Yazmış olduğu yazıları var ve öğretmenlik hayatına da devam ediyor. Kendisi yine e, hem çalışmalarında hem de öğrencilerini yetiştirirken de e, yılmadan, bıkmadan bu süreci dolduran e, güzel insanlardan biri. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Esra Hanım.
Ee, Sayın Mustafa Bey, ben kısaca sizi özetlemeye çalıştım. Çünkü yapmış olduğunuz çalışmaların çok fazla olduğunu biliyoruz.
Hı
Ee, elinizde e, gerçekten güzel kaynaklar da var. Bir kısmını getirdiniz burada izleyicilerimizle paylaşalım diye.
hı.
Ee, belge niteliğinde olanlar var. Bunların hepsini tabii yayınımız sırasında size e, kısa kısa sorularla yöneltmeye çalışacağız.
Hı
İzleyicilerimiz de en azından e, Elazığ'la ilgili, kültürümüzle ilgili e, korunmasının ne kadar önemli olduğunu ve bugün baktığımızda işte yüz elli iki yüz yıl öncesi diyoruz ama tabii bunun çok daha öncesi var.
hı. Hı
Ve e, bundan sonraki süreçte de yine bu topraklarda, bu coğrafyada yaşayan insanlara bırakmamız gereken belgelerimiz var. Bunların ne kadar kıymetli olduğunu da aslında sizden izleyicilerimize aktarmanızı, sahip çıkmaları gerektiğini, e, taşınmalar sırasında bunların çöp olarak aslında görülmemesi gerektiğini, yeni alınan eşyalardan çok daha kıymetli önceliğin onlara verilmesi gerektiğiyle ilgili e, biliyorum ki sizin de hassasiyetiniz var.
hı. Ben çok teşekkür ediyorum Esra Hanım. Size ve Kanal yirmi üçe böyle bir yayın yaptığınız için ve kültür konusunu böyle günümüzde özellikle çok az konuşulan bir konu.
Hı hı.
Çünkü gündemlerimiz çok farklı.
Evet.
Ama bugün sizinle kültürü konuşmak, Elazığ konuşmak ve Elazığ'ın kültürel tarihini konuşmaktan dolayı ben de çok mutluyum. Tekrar sizleri kutluyorum. Kendimi çok bahsetmeyeyim. Siz söylediniz. Ben açıkçası Elazığlıyım. Yani bu şehirde doğdum.
Hı hı.
Bu şehirde büyüdüm. Bu şehirde yaşıyorum ve yaklaşık elli beş yıllık bir hayatımın büyük kısmını burada geçirdim.
Evet.
Ee, biraz önce de sohbet sırasında söylemiştim. Ben Edip Cansever'in bir dizesini çok severim. İnsan yaşadığı yere benzer. O yerin toprağına, suyuna benzer. Benim çocukluğum burada geçti. Bu topraklarda büyüdüm. Bu toprakların suyunu içtim. O yüzden bu topraklara aitim. Kendimi biraz da bu şehrin bir insanı olarak, bir e, yurttaşı olarak görürüm. E, çünkü iki üç kuşaktır bu kentte yaşıyoruz. Babam burada doğmuş, Sürsürülü. Dedem e, yine hakeza burada yaşamış. Anne tarafımda böyle. O yüzden şehirle hemhal oldum ve tarih eğitimi aldım. Tarih eğitimi aldıktan sonra da bu kentte uzun süredir öğretmenlik yapıyorum. Kısa bir süre e, il dışında görev yaptım ama büyük kısmı burada geçti. Halen de devam ediyorum eğitimciliğimi. O yüzden de e, böyle bir e, dönemde sizlerle hakikaten böyle bir kültür konusunu konuşmak ve zaman içinde biriktirdiğim bir iki şeyi e, sevgili izleyicilerimizle paylaşarak e, kentin biraz da çok azalan e, kültürel varlıklarına önem çekmek ve bunun önemli olduğunu, niçin değerli olduğunu, e, bununla ilgili bazı konulardaki düşüncelerimi paylaşmak istiyordum. Bana da bu fırsatı verdiğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Bundan dolayı da e, bugün bu düşüncelerimi kısa da olsa size arz etmiş olacağım. E, ilk önce şeyden başlayalım isterseniz.
Yani ben sözünüzü bölüyorum ama e, hani sizi tanıtırken de bahsettiğimiz bir e, Çekül Vakfı var.
E, buyurun. Hı hı.
E, önce Çekül Vakfı'nın amacı nedir? E, bilenler de vardır elbet ama bilmeyenler için de biz Çekül Vakfı nedir diye size sorsak kısaca.
Hay hay. bin dokuz yüz doksan yılında kurulan bir sivil toplum örgütü Çekül Vakfı. Benim tanışmam doksanların sonunda oldu. Çünkü başkanı Profesör Metin Sözen bin dokuz yüz otuz altı Elazığ doğumluydu ve hocamı e, kitaplarından, yayınlarından tanıyordum ve İstanbul Beyoğlu'nda Ekrem Tur Sokak'ta e, bir bina alıp oraya taşınmışlardı ve ben ilk o binayı ziyaret edenlerden biri oldum. Benim hemşehrilerimiz gelmiş, Metin Hoca gidip bir ziyaret edeyim. O ziyaretle orada bir sohbet e, sırasında Çekül'ün çalışmaları ve e, hocanın Türkiye'deki yaptığı koruma ile ilgili çalışmalarını kendi ağzından bizzat dinlemiş oldum. Ve Çekül'e tabii ki o sıcaklığım vardı. Ve ondan sonra da Elazığ'a döndüğümde e, hocamın da arzusuyla işte Çekül'ün faaliyetleri, e, kültürel mirası gibi Anadolu'daki faaliyetleri konusunda genel olarak bir misyonu vardı. O onu bize aşıladı. Biz de onun biraz da e, şey olduk, e, talipleri olduk bir derecede.
Evet.
E, hocam orada şunu söylemişti, çok hiç unutmuyorum. Türkiye'de en az bütçe alan kurumlardan biri, bakanlıklardan biri Kültür Bakanlığı. Binde beş oranda bir bütçe alıyor. Bu bütçeyle koca bir Türkiye, bir uygarlık coğrafyası nasıl korunur? Yani bunun için sivil toplum örgütleri ve yereldeki insanlar mutlaka devreye girmesi lazım. Metin Hoca'nın doksanlı yıllarda dile getirdiği bu görüş, yani Türkiye'nin kültür mirası, doğasını kime emanet edeceğiz ve bunu sadece bir bakanlık o zar zor bütçesiyle, o çok az bir kaynakla nasıl yapabilir? İşte burada E, yereldeki insanların çok hızlı bir şekilde organize olması, örgütlenmesi ve e, bu sürece dahil olması gerekiyordu. Nitekim o yıllarda Azar e, çok böyle fikir bazda e, gündeme getirdiği konu Metin hocamızın. Daha sonra biraz gerçeklik de buldu, yani yer de buldu. Çekül Türkiye'de örgütlendi. Aynı zamanda yerelde belediyeleri örgütledi. Bu yereldeki belediyelerle örgütlenen kurum da Tarihi Kentler Birliği oldu.
Hı hı.
Elazığ Belediyesi de kurucu üyesi Tarihi Kentler Birliği, Palu Belediyesi, Kovancılar, Pertek ve son zamanlarda Maden Belediyesi ile ilgili çalışmalarımız var. Onlar da e, Orhan Bey'e burada teşekkür ediyorum. Çünkü e, Maden'in de tarihsel e, çok ciddi manada yapılar var. Bunların Tarihi Kentler Birliği'ne üye olması aynı zamanda yaşadıkları yere sahip çıkan yerel bilincin uyanması ve güçlenmesi anlamına geliyor. Artık yereldeki belediyelerimiz bu kültür varlıklarının bir parçası oldular ve onların korunmasında da daha faal, daha aktif bir şekilde rol oynuyorlar. Nitekim Türkiye'de bu konuda çok güzel örnekler sunan belediyeler var.
Evet.
Ee, Biz de umarım o yolda ilerleyeceğiz. Ee, Şahin Bey'e de bu konuda özellikle Tarihi Kentler Birliği toplantılarına, Çekül'ün çalışmalarına verdiği destekten dolayı ben teşekkür ediyorum. Son toplantımız Harput'ta yapmıştık. Yayın haline geldi. Biraz sonra size onu kısaca sunacaktım ama hemen konu gündeme gelince mesela Fırat'ın iki bin yirmi üç vizyonuyla ilgili şöyle bir çalışma yapmıştı. Bu iki yıl süren bir çalışmaydı ve Tarihi Kentler Birliği, Çekül hep beraber birlikte yaptığımız bir çalışmaydı.
Evet.
Ve e, Fırat Havzası'nda bulunan kentlerin tarih ve kültürel varlıkları, doğal varlıklarının birbiriyle nasıl entegre olabileceklerini, bunların nasıl bir rota ve platformda korunabileceklerini, aslında buradaki var olan illerdeki yer alan belediye başkanları, valilerimiz, S T K'ların bir araya nasıl geleceğiyle ilgili önemli bir model çalışmaydı. Ve ben bu çalışmanın Elazığ ve Tunceli bölümünde gönüllü olarak yer aldım. Sadece ben değil, tabii burada Çekül gönüllüleri çok sayıda insan var. Başta mimarlarımız, avukatlarımız, Mithat Bey, e, Mimarlar Odası, odamız ile çok sevdiğimiz üniversitedeki akademisyen arkadaşlarımız çok destek verdiler. Ve onlarla beraber bu çalışmayı e, bitirdik ve yayın haline geldi. Şimdi belediyelerimizin her birinde artık bu çalışmanın bir yol haritamız mevcut bu bölgedeki illerde. E, ki var olan kültürel varlıklarımız, doğal varlıklarımız, bunların sunumu, bunların korunması ve geleceğe taşınmasında bir e, önemli çalışmayı e, onlara sunmuş olduk.
Çok güzel. Biz buradan e, emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Çünkü e, yayından önce de ben incelemiştim. E, çok detaylı bir şekilde gerçekten e, bir şehrin hani kültür turizmi açısından nasıl yol alacağıyla ilgili e, adım adım planlanmış her şey.
Hı hı.
E, bu da çok önemli. E, biz her zaman bunu konuşuyoruz. E, uzun süredir de hani Elazığ neden kültür şehri olamıyor? Kültür turizmi konusundan çok elverişli. Hem tarihi dokusu olarak hem yerleşim yeri olarak e, mutfağından bahsettik ki keza aynı şekilde e, hazırlamış olduğunuz yol haritası içinde hepsi var.
Hı hı.
Hı hı.
Bunların e, inşallah bunların tabii e, projelendirildiği gibi en kısa zamanda da adım adım hayata geçer.
Hı hı.
E, şehir olarak biz de kültür turizmi içinde yerimizi alırız. Çünkü Doğu ve Güneydoğu